Gelin bakalım makanıma geçelim. Size anlatacaklarım var. He, gelin. Bak burada prenses erkekler denen benim en uyuz olduğum ev kedisi gibi erkek partnerlardan bahsediyorlar. Onu dinliyordum. Sizin için durdurdum çünkü size anlatacaklarım var. Şöyle bir şuraya bakın önce. Bak yavaş çekim bak. Gel böyle bak. Bak şöyle bak. Bir daha böyle bak. Heh. Şimdi kardeşim ben sanırım mühimmat konusunda biraz ayar kaçırdım. Gördüğünüz gibi şurada şu an bakın olanları söyleyeyim. Ben de kendimde olanları söyleyeyim. Camel Yellow tekel tütünü. Biliyorsunuz dram, leş gibi böyle teneke gibi kokan bir tütündür. Ondan sonra Camel Yellow uzun kamyoncu stili sigara paket bulunsun. Yine Captain Black arada gidiyor, hani altı yedi sigarada bir belki bir tane içilebilir, bulunsun. Ondan sonra burada başka bir tekel tütünü daha. Marlboro. Sonra bitmedi, bitmedi vatandaş, gel gel. Aldığımdan beri pek beğenmediğim şöyle bir yani gay usulü bir sigara. Oscar ismi ha böyle. Bir de slim abi, slim incecik. Lan bunu karı bile içmez lan. Yani bunu anca ne bileyim on sekiz yaşında çocuk bile içmez lan. <laughs> Bunu böyle tutuyorum. Hanım da sevmedi. Daha doğrusu içmeyi bile denemedi. Küçük görünce o hiç yüz vermedi. Yani durumum bu kardeşim. Mühimmatım bol benim. Bugün cuma. Saat şu an tam da sabah on buçuk. Erken uyandım. Bir merhaba diyeyim dedim dostlar. Şimdi bu loser olan prenses erkekleri izleyeceğim. Bu prenses, bu kıçı boklu bebekten bozma erkekler. Dıştan bakıldığında kendisini partnerin böyle söz sahibi zannedersin yani evin. Ama halbuki prensestir, bakıma muhtaçtır falan, böyle karaktersiz. Yani tüysüz erkekler bunlar. Onu izleyeceğim ya, ondan sinirliyim böyle. Şimdi cuvara üstüne cuvara yakacağım bunu izlerken. Herkese güzel bir cuma günü dilerim efendim.